Kemal Paşa'nın, Samsun demeyelim, Anadolu'dan Mustafa Kemal Paşa'nın bir yazı yazdığını, ne yapmam gerektiğini bana akıl verin diye akıl sorduğunu biliyor musunuz? Çok sağlam bir kaynak. Sanırım kimse itiraz etmez. Nadir Nadi'yi, Yunus Nadi'yi, Cumhuriyet Gazetesi'ni, kaynağım onlardır. Bakın şimdi Mustafa Kemal ileri geri konuşunca İngilizler gel der. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa şimdi gelmekle gelmemek arasında gidip gelirken Sultan Vahidettin Han'a ne yapayım, beni çağırıyorlar, İstanbul'a geri geleyim mi diye soru sorar. Bir daha söyle, anlamadım. Ney, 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 ney? Sultan Vahdettin'e soru mu sorar? Vallahi öyle. Resmi tarih yalanlarını bir tarafa bırakacak olursak ortada böyle bir panoramik fotoğraf çıkıyor. İngilizler ve damat Ferit Paşa'nın hain bürokrat ekibi Mustafa Kemal'i geri çağırır. Geri çağrılan Mustafa Kemal de ne yapayım efendim bana akıl verin diye Sultan Vahdettin'e akıl sorar. Haydi şimdi Mustafa Kemal'in ilk defa belki de bu programda, ilk defa, Enes böyle yaz, ilk defa belki de bu programda duyacağınız bir yazı okuyacağım. Yazan Mustafa Kemal Paşa, muhatap Sultan Vahidettin. Aynen şöyle söylüyor Mustafa Kemal Paşa. Padişah Sarayı'nın saygıdeğer başkatip hazretleri, yani Ali Fuat Türk geldi, vasıtasıyla mübarek padişah hazretlerine büyük milletimizin ve kutsal hilafetin sahici ve yegane direği bulunan saltanat saraylarını Allah afetlerden korusun padişahım, söyleyen Mustafa Kemal. Padişaha dua eden, hilafet ve saltanatın daim olsun diyen Mustafa Kemal. Memleketin bugün uğradığı afetlerin baskısı ve parçalanma tehlikesi karşısında ancak mübarek şahsiyetiniz başta olmak üzere milli ve mukaddes bir kudretin var olan haykırışı, vatanın ve devletin, milletin şan ve şerefli hanedanınızın istiklalini 6,5 asırlık yüce tarihimizi kurtarabilir. Her tarafta bu kanaat ve inanç benzersizdir. Diyor ki Mustafa Kemal Paşa, bu ülkenin kurtuluşunun tek ve yegane sebebi sensin. Bunu burada herkes farkında. Sen varsan biz varız, sen yoksan biz yokuz diyor Mustafa Kemal. Kime? Sultan Vahdettin'e. Ve Mustafa Kemal devam ediyor Sultan Vahdettin'e yazmaya. En son hükümdarlarımızın, yani sizin